Ben Nezih Boyacıoğlu, İstanbul Pazarlama adlı I B M Çözüm Ortağı'nda veri depolama sistemleri bölüm yöneticisi olarak görev yapıyorum. Günün son saatlerine, etkinliğin son saatlerine kaldık. Gün boyunca birçok konuda birçok session dinleyip demoları izlediniz. I B M teknolojilerinin kendi iş ortamınıza uyan çözümleriyle ilgili detaylı bilgiler aldınız ve e, açıkçası öğleden sonra saat dörde kadar yeterli bir doluluk e, zihninizde sağlandı diye düşünüyoruz. Dolayısıyla ben sizi çok tutmayacağım, çok sıkmayacağım. E, hızlı bir session olacak. E, I B M'in veri, otomatik veri arşivleme ve veri yaşlandırma e, çözümlerinden bahsediyor olacağım. E, sağlık sektörü odasındayız. Sağlık sektörüne e, özgü bu çözümler elbette ki tüm veriler için normal şartlarda geçerli. Sağlık sektörü dediğimizde bu sağlık sektörüne spesifik değil. Sağlık sektöründe de çok işe yarayan, sağlık sektöründeki e, mevcut ortamların altında modality dediğimiz görüntüleme cihazlarının arkasında M R gibi sistemlerin e, verilerini otomatik arşivlemek için kullanıldığı gibi sizin kendi lokasyonlarınızdaki veriyle doğru orantılı olarak da inşa edilebilir bir yapıya sahip. İlle M R görüntüsü olması gerekmiyor. Sizin dosya tipiniz neyse aynı şeye uygulanabilir bir yönteme sahip anlatacağım şey. Veri yaşlandırma dediğimizde de Türk, Türkçe'ye açıkçası çok çok yeni gelen bir kavram bu veri yaşlandırma. Yoksa sağlık sektöründeki bu e, yaşlandırma deyince veriyi e, geriatri anabilim dalı e, bölümüne göndermiyoruz. E, farklı katmanlara, farklı disk katmanlarına gönderiyoruz. Bunlardan bahsediyor olacağım ama tabii ki sağlık odasında olduğumuz için sağlık sektörüyle alakalı birkaç slide üzerinden gideceğim. Lütfen bunu kendi sektörünüzdeki data tipiyle doğru orantılı olarak kendi kafanızda e, olumlu bir şekilde e, yerleştiriyor olabilirsiniz. Günümüzde I T'nin e, belirli bir çerçevesi kalmadı. Özellikle mobil teknolojinin oldukça gelişmesinden, mobil cihazların hayatımıza girmesinden sonra e, akıllı sistemler dediğimiz bu sistemlerle birlikte gerek I T'nin sorumlulukları gerekse bizim I T'ye bakış açımız farklılaştı. Bu nedir? Artık dün sunucularımıza bağlanıp ya da workstation'larımıza bağlanıp takip ettiğimiz veriler, e, ulaştığımız veriler artık her an ulaşmak istiyoruz. Yine sağlık sektörü açısından bakacak olursak, sağlık sektöründe bir doktor E, hastasının M R verilerine ya da farklı görüntüleme cihazlarından gelen verilerini gerek cep telefonundan gerek tabletinden nerede olursa olsun erişip görebilmek isteyen bir hale geldi. Bu da açıkçası I T'nin sorumluluklarını çok farklı bir katmana taşıdı. Düne kadar cep telefonu I T sektörü uzmanları tarafından açıkçası tamamıyla göz ardı edilip oyuncak gözüyle bakılan bir e, şeye sahipti, bir yere sahipti. Bizim cep telefonuyla ne işimiz olurdu I T uzmanının, admin'in e, ya da danışmanın gözünde. Ama bugün şunu düşünüyoruz. E, ben verime cep telefonumdan, kullanıcımı verisine cep telefonundan nasıl eriştirebilirim? Yine aynı danışmanın cümleleri bunlar. üç sene önce, beş sene önceki cümleleriyle bugünkü cümleleri arasında büyük farklılıklar var. Çünkü mobil teknolojiler artık veriye her yerden erişme ihtiyacını doğurdu. Hepimiz günün son session'ındayız. Birçoğumuz akıllı telefonlarından açıp İstanbul trafiğinin durumunu gözlüyor. Yani üç sene önce böyle bir ihtiyacımız yoktu. Ya da e, şehir dışından bu etkinlik için gelmiş olanlar e, gidecekleri otelin nerede olduğunu yine navigasyon, cep telefonlarındaki navigasyon özelliğiyle kullanır hale geldiler. Bu da İstanbul trafiğindeki verinin ya da İstanbul haritasının her an her yerden erişilebiliyor olma ihtiyacını beraberinde getirdi. I T'nin dediğim gibi e, herhangi bir sınırının kalmadığını düşünüyoruz bu bağlamda mobilite ile birlikte. Dünya üzerinde sağlık organizasyonları genel olarak neyle uğraşıyorlar? Ee, sürdürülebilir sağlık hizmetleri altyapısı kurmakla uğraşıyorlar. Bu hepimizin I T'de kendi sektörümüzle doğru orantılı olarak yapmaya çalıştığı şeylerden biri. Ee, hizmeti geliştirebilmek ve hizmete erişimi artırabilmek için farklı yatırımlarda farklı yatırımlar yapıyorlar ve hizmete erişimin, özellikle sağlık sektöründeki hizmete erişimin daha efektif hale gelmesi için belirli bir uğraşı var. Bu uğraşıyla birlikte tabii ki verinin büyümesi de kaçınılmaz hale geliyor. Çünkü siz yaptığınız her türlü veriye erişimi artıracak hamlede verinin yeni bir kopyasını, verinin farklı lokasyondaki bir halini e, oluşturmak durumunda kalıyoruz. I B M'in akıllı veri depolama hizmetleri, veri depolama çözümlerinde e, özellikle depolama alanı ihtiyacını azaltan teknolojiler planlanıyor. Real time compression dediğimiz günümüzde veri depolama sistemine herhangi bir uygulama ya da herhangi bir sunucu veri depolama sistemine veriyi yazarken verinin real time, o anda herhangi bir uygulama sunucusu ya da e, farklı bir katman seviyesinde değil, storage seviyesinde compress edilip ilişkili depolama alan, alanına yazılmasını sağlayan teknolojilerden bahsediyoruz I B M Smarter Storage ürün ailesinde. Real Time Compression dediğimiz bir özellikle. Bu da beraberinde neyi getiriyor? Verinin sıkıştırılabilirlik kabiliyetleriyle doğru orantılı olarak verinin fiziksel disk alanı üzerindeki iz düşümünü küçültüyor. Ben bugün yüz terabaytlık bir storage'da eğer ki compression rate'im, verinin sıkıştırılabilme kabiliyeti bire iki oranındaysa ortalama iki yüz terabaytlık bir veriyi herhangi bir efor sarf etmeden, herhangi bir ayar yapmadan barındırabiliyorum. Bu da beraberinde bana hem veri depolama alanı yatırımı yaparken yaptığım yatırımı azaltıyor. X terabayt daha az fiziksel depolama alanı alıyorum. Üzerine real time compression özelliğiyle bunu e, büyütmüş olabiliyorum. Productivity'yi, verimliliği artırmak için kolay kullanımlı bir ara birim bizim için çok önemli. Günümüzde I B M Smarter Storage ürün ailesindeki ürünler, e, bunlar Storwize V yedi bin Unified, S V C, X I V, D S sekiz bin ürün ailesindeki ürünlerin grafik ara birimleri bugüne kadar veri depolama dünyasında diğer üreticilerde ve hatta bugüne kadar I B M'de de karşılaşmadığımız kadar başarılı, kolay, kolay kurulan, kolay yönetilen bir yapıya sahip. Bunlar da e, yönetim maliyetlerini oldukça düşüren e, etkenler. Big Data için de oldukça önemli avantajlar sağlıyor bu Smarter Storage ürünleri. Ve e, kendi üzerlerinde veri katmanlandırma ve veriyi farklı alanlarda kolaylıkla yönetebilme özelliklerine sahip. Bu slaytı, bu prezentasyonu hazırlarken özellikle healthcare industry'si için, sağlık sektörü için çok fazla bilgi okudum, çok fazla article okudum. Buradan birkaç e, rakam sizinle paylaşmak istiyorum. Amerika rakamları, maalesef Türkiye'ye ait çok fazla efektif rakam bulmak mümkün olmadı açımdan. altı yüz altmış beş terabayttan bahsediyorlar. Ee, Enterprise Storage Group adlı bağımsız storage analiz e, firmasının yaptığı bir öngörü bu. iki bin on beş yılında Sadece ve sadece hastaneler ve hasta, e, yine healthcare industry'sindeki, e, sağlık sektöründeki diğer sistemler tarafından yönetilecek datanın altı yüz altmış beş terabayt olması planlanıyor. E, öngörülmüş Enterprise Storage Group tarafından ki e, Gartner'dan sonra e, storage dünyasındaki analizleriyle e, oldukça e, iyi bilinen bir konsorsiyumdur Enterprise Storage Group. E, bunu, bu araştırmayı da iki bin on bir Ocağı'nda yapmışlar. Yine Amerika'da yapılan bir ankette e, mobil teknolojilerin sağlık sektörüne erişiminde dört G servislerini kullanmasını e, ile ilgili yapılan bir şeyde yüzde yetmiş sekiz katılımcılar, doktorlar verilerine uzaktan erişmek istediklerini söylemişler. Yani doktorların yüzde yetmiş sekizi verilerine uzaktan erişip modality dediğimiz görüntüleme cihazlarının e, hastayla ilgili e, bilgilere uzaktan tabletlerinden, telefonlarından erişmek istediklerini. Tabi burada hız çok önemli. Verinin e, görüntülerkenki çözünürlüğünü etkileyen bir yöntem. Bunlar dört G servislerini, dört G servislerini kullanmak istediklerini söylemişler. E, ve yine Big Data volümlerinde sağlık sektöründe iki bin on beş yılına iki üç kat daha fazla Big Data ile uğraşacağımız ile ilgili bir bilgi edindik. Bununla ilgili I B M'in bugünden öngördüğü ve hali hazırda kullanılan bir çözümü var. Active Cloud Engine. Active Cloud Engine I B M Storage'lardan V yedi bin Unified ve mid-range olarak mid-range üniteler arasında V yedi bin Unified'da, Enterprise'da ise Sonas adlı bir üründe çalışan bir özellik. Bu özellik politikalar yazarak sizin verinizin doğru alanda saklanmasını sağlayan bir altyapıyı hazırlıyor. Doğru alandan kastım nedir? Şöyle bir slaytla anlatacağım bunu size. Ee, siz bir dosyayı create ediyorsunuz, bir dosyayı yaratıyorsunuz. Sunucularınızın ya da uygulamalarınızın eriştiği alanda bir fiziksel storage'ınızda mantıksal bir L U N var, mantıksal bir volüm var. Bu volüme erişen sistemler ya da kullanıcılar ilk önce Dosyayı yaratıyorlar. Dosya yaratıldıktan sonra siz bir politika belirleyebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki dosya yaratıldıktan sonra otuz gün erişilmediyse ve X kilobayttan büyükse dosya otomatik olarak yukarıda S S D ve S A S'lardan oluşan otomatik katmanlandırmalı hızlı disk alanları var. Dosya ilk önce oraya gidiyor. Niye? Dosya yeni oluştuğunda ben ona hızlı erişim sağlamak istiyorum. Ama bir politika yazdım. Pardon. Bir politika yazdım. otuz gün erişilmeyen data S A S disk, Nearline S A S disklere, SATA disklere taşınsın diye bir politika yazdım. Bunu yazdığımda sistem Active Cloud Engine her bir dosya için dosyanın otuz gündür erişilmediği bilgisini kontrol ediyor. Arkada bir proses çalışıyor ve dosya belirlenen kriterleri sağladığında otuz gün erişilmedi, otuz kilobaytın da üzerinde bir dosyaysa dosya otomatik olarak SATA disklere migrate oluyor. Dosya migrate olduğunda uygulama seviyesinde ya da kullanıcı seviyesinde herhangi bir değişiklik olmuyor. Kullanıcı dosyayı aynı klasörde görmeye devam ediyor. Çift tıklayıp çağırdığında ya da uygulama tarafından dosya call edildiğinde dosya bu sefer hızlı disklerden değil SATA disklerden geri çağrılıyor ve kullanıcı tarafından görüntüleniyor. Buna üçüncü bir, ikinci bir politika, üçüncü bir migration yazmak mümkün. Mevcut storage'ınız var. Mevcut storage'ınızı, mevcut yatırımınızı korumak için bizim ünitelerimizin arkasında sanallaştırıp farklı bir katman olarak yönetebiliyorsunuz. Benim primary storage'ımdaki ilk önce hızlı diskler, sonra yavaş diskler, X gün erişilmiyorsa da secondary, ikinci eski storage'ıma veri migrate olsun. X gün sonra, altmış gün örneği var burada. Burada altmış gün sonra dosya ikinci farklı bir storage'a gidiyor. Farklı bir storage'a taşınıyor. Ama uygulama katmanında ya da user katmanında hala veri aynı klasör içerisinde, hala aynı görüntülenme şekliyle duruyor. Ve çift tıklanıp çağrıldığında bu sefer dosya otomatik olarak şu yolu izleyerek kullanıcıya gösteriliyor. Aradaki fark ne? Veriye erişim süresi. Buradayken bir milisaniyede açılıyordu. SATA'ya gitti, örnek olarak üç milisaniyede açılıyor. External storage'da yaşlandırıldı. altı yedi milisaniyede erişilebilir, on milisaniyede erişilebilir hale geldi. Buna yepyeni bir politikayla yeni bir katman eklemek de mümkün. Tape tarafı. Arka tarafta I B M'in Tivoli Storage Manager yedekleme yazılımıyla entegre olan Active Cloud Engine, Eğer ki bunu bir katman alanı olarak verecek olursanız yine eski storage'da yüz seksen gün erişilmeyen veriyi siz arkada teybe yazabilirsiniz'i beraberinde getiren bir teknoloji sunuyor. Bu da şöyle bir avantaj sağlıyor bize. Çeşitli yasal yönetmeliklerden dolayı X yıl saklamak zorunda olduğumuz datayı normalde ne yapıyoruz? Storage'ımızda yaşlandırma ya da migrate edebilme özelliği varsa maksimum S A S'tan S A T'aya taşıyarak yaşlandırıyoruz ama S A S'tan S A T'aya taşıdığımızda da yine per gigabyte para ödediğimiz storage'ımızda var olan bir, bir yer kaplıyor bu. Bütün bu eski datalar. Artı olarak disklerin doğası gereği siz o veriyi okuyun yazmayın, oradaki disklerde veri barındırdığınız sürece bu diskler elektrik harcıyorlar. Green I T açısından da diskler devamlı çalışan, elektrik harcayan sistemler. Oysa ki tape'ler, tape teknolojisi yeni katmanı ekleyip T S M arkasında tape kartuşlarına veriyi yazıyorsanız benim bir yıl erişilmeyen datam on yıl boyunca arkadaki tape'te saklansın diyorsanız bugün tape teknolojisi L T O altı teknolojisi jenerasyonunda altı terabaytlık bir kartuş saniyede iki yüz kırk megabayt read write yapabilen bir performansla sizin için çok ucuza depolama alanları sunuyor. altı terabayt liste fiyatı yüz kırk dolara bir kartuş alıyorsunuz. altı terabaytlık disk ünitesi alsanız ve bunun saniyede iki yüz kırk megabayt veri okuyup yazmasını isteseniz ortalama harcayacağınız para yedi bin dolar civarında. Ama bunun karşılığında tape teknolojisi yüz kırk dolara liste fiyatına bunu halledebiliyor. Artı olarak şöyle bir e, özelliği var tape teknolojisinin. Green I T olarak çok sağlıklı bir yapıya sahip. Siz o kartuşu okumadığınız sürece elektrik harcamıyor. Elektrik sarfiyatından büyük avantaj. Burada veriye erişimi göz önünde bulunduracak olursak, kartuşa taşınan yüz seksen gün eriştir, erişilmemiş veri uygulama ya da kullanıcı katmanında tekrar çağrıldığında arkadaki tape tek drive'ın, tape teknolojisinin, tape library'nin kartuşu kendi içerisindeki slotlarda bulup İlgili boş drive'a takıp veriyi bulması kadar süre veri kullanıcı ya da uygulama tarafında bekleniyor. Günümüzde mid-range tape library'lerde maksimum üç dakika yirmi saniye bu. Siz beş yıl erişmediğiniz, dokunmadığınız veriyi üç dakika yirmi saniye beklediğiniz takdirde veri depolama maliyetinizi inanılmaz düşürmüş oluyorsunuz. Çünkü bir kartuş altı terabayt, on kartuş altmış terabayt bir kapasiteyi bin dolar civarında, bin dört yüz dolar civarında bir rakama alıp altmış terabayt veriyi orada yaşatabiliyorsunuz ve çağrıldığında geliyor. Bu altmış terabayt alanı disk üzerinde almaya kalktığınızda ise yapacağınız yatırım, ki yine performans olarak bakacak olursak dediğim gibi L T U altı teknolojisi kartuşlarda saniyede iki yüz kırk megabayt read write yapabilen bir teknolojiye sahip. Buraya aynı kapasiteyi alabilmek için oldukça fazla para harcamak gerekiyor. Artı olarak altmış terabayt aldığınızda bunu altmış altı terabayta çıkarmak için sadece bir kartuş satın alıyorsunuz. Bu tarafta ise gerçekten bir satın alma. Çünkü kartuş tarafı sarf malzemesi olarak alınıyor ve alınımı çok kolay olan bir şey. Ama storage alımı bir proje olarak alınıyor. Aynı hızda alım yapamıyorsunuz. Ve Active Cloud Engine'in, I B M'in Smarter e, Storage ürün ailesindeki Storwize V yedi bin Unified ve Sonas'taki Active Cloud Engine'in bize sağladığı bu otomatik veri arşivleme ve otomatik veri yaşlandırma özellikleri sayesinde primary storage'a alacağınız depolama alan yatırımını oldukça düşürüyorsunuz. Asıl olarak e, anlatacağım budur. Dediğim gibi çok fazla vaktinizi almayacağımı söylemiştim. Yine de yirmi üç dakikamı aldı. Ee, sorunuz varsa alabilirim, yoksa buyurun.
Veri yaşlandırırken oradaki kriter e, erişim mi oluyor?
Politikayı çok fazla e, şeye göre, kritere göre değerlendirebiliyoruz. Genelde tercih edilen yöntem last access date, yani veriye son erişim tarihi üzerinden X gün geçtiyse. Ama yine Active Cloud Engine'in şöyle bir özelliği var. Veri yerleştirme politikası da yapabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki benim pardon benim primary storage'ım burası ama eğer ki extension bazında, uzantı bazında bir politika yazabiliyorsunuz. Eğer ki buraya X Y Z uzantılı bir dosya geliyorsa, atıyorum zip, zip uzantılı dosyalar hiç hızlı diske yazılmasın, direkt SATA disklere yazılsın diye bir politika yazabiliyorsunuz. Ya da politikaları, politikaları çeşitlendirecek olursak dosya tipi bazında, klasör bazında ya da Son erişim tarihi, oluşturulduğu tarihi X gün geçtiyse, şu kadar kilobaytın üzerindeyse gibi kriterlerle veri yaşlandırabiliyorsunuz. Tek kriterimiz gün değil. Ama en çok kullan-, kullandığımız gün. Buyurun.
Peki exclusion yapabiliyor muyum?
Exclusion yapabiliyoruz. Exclusion'dan şöyle şeylerden bahsediyoruz. E, Active Cloud Engine, Active Directory entegre bir yapıya sahip. Ya da kullandığınız L D A P sistemiyle entegre olabiliyor. Ama yine de yukarıdaki L D A P'a bunu bırakmayıp ben storage seviyesi Active Cloud Engine'de exclusion yapmak istiyorum derseniz mümkün. Benim storage'ıma hiçbir şekilde M P üç uzantılı dosyaları yazma diyebiliyorsunuz. Yukarıdaki uygulama ya da herhangi bir filtre sistemi bunu gözden kaçırıyorsa bile biz I O tipini, veri tipini analiz etmiyoruz. Uzantıya bakıyoruz sadece. Bunu üst katmanda analiz eden farklı uygulamalar var. O uygulama kadar e, verimli yapmıyor olabiliriz. Biz sadece uzantıya bakıyoruz. Uzantı M P üç ise storage'ın herhangi bir katmanına hiçbir şekilde yazılmıyor. Exclude ediyoruz o dosya tipini. Bu da aslına bakacak olursanız bu tip appliance'lara ya da filtrelere para harcamayı da e, önlemiş oluyor sizin için. Buyurun.
Bir, o, o oradan mesela bir kullanıcı girdi, storage üzerinden bir dosyayı kopyalamak yerine kesti ve aldı. Bunu daha sonra raporlayabiliyor muyum?
Audit log'da bunların hepsi mümkün, raporlamak mümkün. Kullanıcıya Active Directory'de verdiğiniz yetkilerle doğru orantılı olarak read only access, read write access, delete'i, delete hakkı vermeyebilirsiniz. Bu da bununla birlikte önlenebilecek bir şey. Backup sistemleriyle entegre oluyor. Belirli snapshotlar alıp snapshotlardan geri dönebiliyorsunuz. Antivirüs yazılımlarıyla entegre olabiliyor. Kolaylıkla antivirüs scan engine'ler, proxy scan engine'ler koyuyorsunuz ön tarafa. E, storage'ınızdaki dosyaların antivirüs taramalarını otomatik olarak yönetebiliyorsunuz. Tam entegre, yani storage'dan biraz daha böyle server'a doğru, e, daha özellikli storage'lar, akıllı storage'lar olmaya doğru giden bir yapıya sahip. Başka soru yoksa günün son session'ını da tamamlamış oluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.